AK Parti Düzce Milletvekili adayı Hakan Kuşçuoğlu, on dört Mayıs seçimlerinde muhalefet partilerinin siyasi özgürlüklerini kısıtlayarak Düzce'de fermuar sistemi adı altında kendilerine dayatılan ithal adayla seçime girerek halkın iradesini kısıtladıklarını ancak feraset sahibi Düzcelilerin buna izin vermeyeceğine inandığını belirterek şöyle konuştu.
Bugüne kadar bizim adaylarımıza konuşanlar şimdi kendileri hiçbir şey söylemiyorlar. Yani Düzce ile değil ülkemizle bir alakası olmamış, hayatının büyük bir çoğunluğunu dışarıda geçirmiş bir vatandaşı mesela vatandaşı halkımızın karşısına koydu. Partilerin de onlar kendileri özgürlüklerini kısıtladılar. Hepsi tek parti altında yürüyor. Biz kimsenin özgürlüğünü kısıtlamadık. Düzce'de Yeniden Refah Partisi'nin de adayı var. Büyük Birlik Partisi'nin de adayı var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de adayı var. Ve Türkiye'nin her yerinde biz zaten böyleyiz. Ama onlar bir ilde fermuar sistemi, bir ilde efendim şu sistem, bir ilde bu sistem, aslında halkın iradesini kısıtlayan onlar. Bizim bunu anlatmamız lazım.